Biz tam olarak neredeyiz acaba ya?
Konuşma benimle lan.
Adam az daha bizi kaçırıyordu ha. İnsan panik oluyor.
Konuşma dedim lan benimle.
Maltepe falan olabilir mi acaba ya burası?
Şoförün gözüne araba kullanırken bayıltıcı sprey sıkıyor. Geri zekalı.
Birisi bizi bir otogara bıraksa... Oradan biz gerisini hallederik ama...
Lan niye kimse durmuyor ya? Allah Allah. Bu ne hal lan?
Ay gömleğim ıslaktı. Otoban fırt fırt esiyor. Ne yapacaktım acaba? Burhan enişten zaten bulsaydı.
Allah'ım sana geliyorum. Çıldıracağım ya Rabbi. Çek git lan manyak. Başın çaresine bak. Ben yalnız gideceğim. Tecavüze uğramak istemiyorum.
Yok öyle ama lan. Anca beraber kanca beraber.
Lan deli. Seni bu kılığında arabasını alan olursa o spreyi o zaman kullanırsın işte. Sana iyi şanslar vallahi. Hadi bana eyvallah.
Aa dur lan bir araba geliyor ha. Dur dur dur.
İyi işte size mutluluklar.
Dur ya. Dursun mu acaba ya? Dursun.
Dursun mu?
Evet ya Dursun. Yahu Dursun mu yaşasın?
Vallahi Dursun. Dursun.
Dursun.
Dur.
Dursun.
Dursun dur. Dur kardeş.
Dur.
Sağ ol Dursun kardeş be. Sen şimdi bizi Bursa'ya kadar götüreceksin mi hakikaten ya?
Tabii tabii. Garanti. Yolumun üstü ya.
Ha sen nereye gidiyorsun ki?
Yengemlere.
Yengenler nerede?
Evdeler.
Oldu.
Dursun sen yolu biliyorsun değil mi kardeşim?
O senin problemin değil ki.
Volkan bu çocukta hiç yön tayini yoktur. Ben azıcık kestiriyorum. Sen gözünü yoldan ayırma.
Tamam tamam. Dursun. Sen sapakları falan biliyorsun değil mi kardeşim?
Sabahları bilmeyecek ne var ya?
Hayır. Burhan Dursun pek yolunu bilmez gibisinden şeyler söyledi de.
Sen o ne bakarsın manyak o ya.
Sen de haklısın. Ne? Dursun!
Ne bağırıyorsun ya?
Oğlum Bulgaristan yazıyor lan.
Evet.
Nasıl evet?
Ben tabelaları takip ettim.
Ee?
Bir ara kaçırdım.
Ee?
Baktım Bulgaristan yazıyor.
Allah belanı versin o zaman senin Dursun. Bu nasıl tabela kaçırmaktan ülke değiştirdik.
Ne yaygara yapaysın? Geze geze giderik işte ya.
Allah'ım sen beni sınıyor musun ya Rabbi? Geri dön lan geri, hadi geri dönmemiz lazım.
Aslında direkt gitsek Tekirdağ'da köfte yerik ha.
Lan zır deli, Tekirdağ arkada kaldı, manyak mısın sen ya? Sen bir dinlenme tesisi bir şey, benzinci menzinci bul bizi indir ya. Biz otobüse binip İstanbul'a dönelim bari. Lan saat de 4:30 oldu, Bursa'ya falan da yetişemeyiz. Of of.
Ay, geldik mi ya?
Ha geldik.